Selamünaleyküm Kuşçu Camiası. Arkadaşlar yeni uçum yeri, yeni heyecan. Kümesimizi koyduk. Hedefi yeni başladık işte yapmaya. Şaban kardeşim sağ olsun. Burada işte yeni işte yavruları alıştırdı. üç dört gün oldu şimdi ufak ufak böyle kaldırıyoruz. Daha şimdi işte hedefe toprak konulacak. İşte ondan sonra Allah'ın izniyle. Ulan ne yapıyorsun? İçeri girmek istiyor. Bırak girsin. Bırak girsin, bırak. Şimdi arkadaşlar kümesler, kümesimiz burada. Sadece bir uçum kümesi buraya böyle koyduk. Bunun şimdi rengi siyah, bunun rengini yeşil rengi gibi boyayacağız. İşte çatısı yapılacak. Ortası bölünecek filan, işte işleri var. Ama hemen başlayalım dedik. Yavrular da ufak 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 ufak. Artık alıştırma zamanı başladı. Manzaramız çok güzel maşallah. Karşısı Yalova. Yavrular ufak ufak başladı şöyle. Uçsunlar. Şimdi bu şu da bizim benim beton kümesteydi. Onu getirdik buraya. Bunu da uçuracağız inşallah. Biraz bunlardan büyük. Kanadını falan da dizmiş neredeyse. Ama bakalım ne olacak, ne bitecek. Yavrular şu an kaç dakika uçuyor Şaban yavrular?
beş altı dakika daha yeni yeni.
E, yeni yeni daha beş altı dakika uçuyor yavrular. Hayvana bak nasıl gidiyor lan öyle. Heh heh heh. Yeni yer bakalım. İnşallah güzel kuşlar uçuracağız. Burada keyfimiz olacak inşallah. Sakın. Gel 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 gel. Aferin sana, aferin sana, gel. Gelin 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 ha. Böyle ufak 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 ufak. Bunlardan uçacağız arkadaşlar. Yavrularımız da burada. Yine kendi kuşlarımızın yavrusu. Bakalım şöyle bir koalisyon yaptık. Üçlü koalisyon oldu. Timur, Şaban, ben. Bakalım inşallah. İnşallah istediğimizi alırız. Aşağıda da biri kuş uçuruyor. Bir arkadaş kuş uçuruyor. Manzaramız arkadaşlar gerçekten çok güzel. Ee, işte bakalım ne olur ne biter. Yavrular da Bugün uçurdun değil mi Şaban bunları?
He?
Bugün uçurdun bunları.
Bu üçüncü uçuşları.
Üçüncü uç değil mi?
Yavru. Bol bol antrenman.
Ya şimdi gerçi hayvanlar şu an bir de şey var. Hayvanlar böyle ince de görüyorsunuz. Hani çok da böyle e, hani zorlamıyoruz. Ama karşıda da bir tane, aşağıda da uçuyor bir tane. Yavruların fizikleri fizikleri çok güzel. Bunlar gerçekten e, beklediğimiz kuşların yavruları. Bakalım inşallah istediğimizi alırız. Başka da bir şey demiyorum. Gel bakalım inceler. Allah böyle bir yer lazımdı. Bizim orada arkadaşlar hep söylüyorsun, kuşlar aşağı doğru basıyor. O yüzden de e, aşağı doğru düştüğü zaman da kayboluyordu. Veya da işte iki ayak kediler yakalıyordu kuşları. Şu an bakalım inşallah istediğimizi alacağız burada. Mekan güzel. Bir karışanımız göçenimiz olmazsa şey kuşu.
Uzalım mı?
Özel kuş kaldırdı ona.
Hadi ben
Ondan sonra
Efendim.
kümesimize böyle çift kapılı bir kümes.
Sen oradayım. Hedefte yeni hedef.
Oraya şimdi oraya şimdi buraya bir toprak doldurdum mu?
He.
Ondan sonra hafiften aşağıdan da biraz yükselttiğimiz yükselttiğimiz zaman bu iş tamamdır.
He? He?
O zaman güzel olacak inşallah.
Yok değil.
Umutlar bakalım.
Gelmeli mi gelmiyor?
Yeni yer, yeni umutlar.
Yeter.
Kümesi arkadaşlar ilk başta şu temeli oraya koymuştuk. Hemen şu toprağın arkasına koymuştuk. Daha tabii öyle bir şey yoktu orada. Böyle bir yerde aynı. Dedik çok güzel olacak filan. Adamlar koyduktan yaklaşık iki üç gün sonra adam oraya temel açmaya başladılar. Ondan sonra iki hafta, üç hafta belki de bir ay orada kaldı öyle. Çıkartamadık. Geçen hafta sonunda işte artık dedik artık yeter çıkartalım.
Yağmurlar.
Çıkardık kümesimizi, geldik buraya koyduk karşı tarafa. Bakalım inşallah burada bir karışan göçenimiz olmazsa yerimiz gerçekten çok iyi. Bakalım inşallah güzel şeyler olacak. Dur orada be. Dur orada biraz dışarıda dur. Hayvana baksana. <laughs> Hayvan.
kırk yıllık bu yuvadaymış ya.
Sanki daha yeni getirdik ha. Kanadı bantlı. Gel gel hadi gir. İyi iyi tamam güzel, en azından bak kuşları kümese doğru çekiyor.
Strese girdi biraz. Tabii şuraların böyle şuraların böyle güzellikle otların temizlenip şöyle toprak şekilde olması lazım. Belki bir taş döşeriz. İşte bakalım buradaki durumumuzdaki vaziyete göre işler yapacağız inşallah. Şu an kafamızda böyle şeyler var. Kuş nereye gitti? Nerede uçuyor kuş?
Geniş uçuyor herhalde ya. Ne oluyor?
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. İnşallah yeni, yerimizi göstermek için çektim. Daha güzel ee, olacak inşallah. Bakalım. Şaban emek veriyor. Bakalım ne olur. Herkese Allah'a emanet olsun. Hayırlı akşamlar.